Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bu örgü anlatımımda da sizlere oğlum için yaptığım 5 şişle kısa çorabı anlatacağım. Eskiden bunları uzun örerlerdi. Şimdi kısa istiyor gençler. Evde patik gibi giyecekmiş oğlum. Bunun yapılışını sizlere anlatacağım. İnşallah dilimin döndüğünce, elimden geldiğince. Bunu başlamak için 5 şişimiz var arkadaşlar. Bir de böyle ipim var benim, patiklik ipim. Videoma geçmeden önce bana abone olup yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. İki şişimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimi biraz uzun bıraktım. İpime bir halka oluşturdum. Şişimin birini oradan takıp ipimi buraya düğümlettiriyorum. Bir ilmek atmış oluyorum böylelikle. Şişimizin birini uzun birini kısa tutalım. Tekrar böyle ilmek atıyoruz. Bir tane birini atıyoruz, bir birini atıyoruz. İkisine bir atmıyoruz. İpimi gayet kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben uzun kaldığımı sevmiyorum. Yıllardır da ördüğüm için ne kadar ip gideceğini de aşağı yukarı kestirebiliyorum. Şimdi 9'a ilmek attık şişimize. Siz isterseniz burası böyle kısa diyorsanız 10'ar ilmek, 11'er ilmek de atabilirsiniz. Buradan örmeye devam edeceğim. Böyle çekiyorum şişlerimi.
Burada ilk ilmeği örmeden alıp gerisini örüyorum. Ben çorabımı iç taraftan örüyorum arkadaşlar. Ben YouTube'da görüyorum, bazıları bu işlemi dış tarafından yapıyor. Siz nasıl rahat ediyorsanız örerken o işlemi yapabilirsiniz. Bir şeyi fark etmeyecektir. Hep aynı işlem olacaktır. Buraya bunu bağlıyorum gevşemesin diye. İlk ilmeklerimi bir sefer örüp tekrar artırmaya geçiyorum ikinci şişimde artık. Burada bir ilmek örüyorum, bir artırıyorum. Burada da bir ilmek kalana, burada da bir ilmek kaldığı zaman bir ilmek artırıyorum. Tek ilmeği örüp öbür şişime geçiyorum. Bu şişimde de bir ilmek örüp bir ilmek artırıyorum. Burada da bir ilmek artırıp bir ilmek örüyorum. Bu arada bunun büyüklüğünü söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu 41, 42, 43 numara ayaklar için. Bu verdiğim ölçüler 41, 42, 43 numara ayaklara oluyor. Şimdi bir ilmek ördüm. Burada artırmıştım. Bu şişimde artırmıyorum. Bir artırmadan bir şiş devam ediyorum.
Tekrar artırıyorum şimdi. Bir şiş artırmadan dolaştık. Bu şişimizde de artıracağız iki tarafta da. Şişimizde bir ilmek kalınca bir ilmek artırıyoruz. Burada da bir ilmek örüp bir ilmek artırıyorum. Şişlerimi artık çoğaltacağım. Burada da bir ilmek kaldı şişimde, bir artırıyorum. Bir ilmeği örüyorum. Bu şişimde de bir ilmek örüp bir artırıyorum. Burada artırmışım hanımlar. Artırdığımız şu artırdığımız ilmekten biliyoruz. Onun için artırmıyoruz. Artık şimdi şişleri beşledim. Devam ediyorum. Bir sefer artırmadan dolaştık. Şimdi artırmaya geçiyorum yine. Burada bir ilmek artırıyorum.
Böyle hanımlar iki taraftan artırıyoruz. Şu ortalara dikkat edelim. Artırma yerini karıştırmayalım. İki taraftan bir buradan bir buradan birer ilmek ördükten sonra artıralım. Bu patiğimde 52 ilmek olana kadar ben artırmaya devam ettim. 52 ilmekten sonra artırmıyoruz. 52 ilmek olana kadar böyle iki kenardan artıralım. Bir şişte artırıyoruz, birinde artırmıyoruz. Örmeye devam ediyorum. Patiğimin ucunu tamamladım arkadaşlar. Şişlerimde 52 ilmek var. Şimdi burada lastiğe başlıyorum. İki tane örüp burada ilk başta bir düzünden örüyorum. Şimdi 3 tersinden bir düzünden örüyorum. 3 tersinden bir düzünden örüyorum. 3 ters bir düz. Bu 3 ters bir düzü patimizin üstünde yapıyoruz sadece. Çorabımızın az alışkan olduğu için patiğim diyorum. Alta gelen yeri tersinden örüyoruz bütün ilmekleri. İki şişi tersinden örüyoruz. Şurada öne gelecek, üste gelecek yeri 3 ters bir düz örüyoruz. Patiğimin üstüne gelecek yerdeyim. Şimdi yine ilk baştan 2 ters ördüm, bir düz örüyorum. Sonra 3 ters bir düz devam ediyorum. Bu şişimde de 3 ters bir düz yapıyorum.
Patiğimiz böyle belirlendi arkadaşlar. Bunu böyle 18 santim örüyorum. 18 santimden sonra topuk yapımına başlıyorum. Bu şekilde 18 santim olana kadar ben örmeye devam ediyorum. Siz de eğer örerseniz, kime örüyorsanız ayağının tabanını ölçün. Ona göre patiğinizin uzunluğunu yapabilirsiniz. 18 santimi ördüm arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada artık topuk yapımına başlıyorum. Şöyle iğne ipliğim var. Bu ön taraftaki lastikli olan ilmeklerimi iğneyle ipliğe geçiriyorum. Şimdi iğnemi çıkarıyorum ipten. İpliğimi şöyle bağlıyorum arkaya. Tekrar buradan ilmekler çıkarıyorum. İpin içinden ilmek çıkarıyorum. İlmekler kalıyor arkadaşlar. 13 tane ilmek çıkardım bu şişime.
13'te bu şişten ilmek çıkardım. 13'er ilmek yaptım şişimde. Şişimde devam örüyorum. Burada ilmek çıkarttığım şişlerdeyim. Artık burada da bütün şiş ilmekleri tersinden örüyorum. Lastik yapmıyoruz buraya arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurayı örüyoruz şimdi. Şu kadar öreceğiz. Sonra eksiltmeye geçeceğiz. Şurada şimdi örerken bir sıra oluştu. Buradan sayıp böyle 12 sıra olduktan sonra eksiltmeye geçeceğiz. Böyle 12 sıra örelim. Bütün ilmekleri tersinden örelim 12 sıra. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şöyle sayıyorum. Şuradan ipin dizdiğim yerden 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra oldu. Şimdi bu iki kenardan eksiltme yapacağım. Burada ilmek verdiğimiz gibi burada da ilmekleri eksilteceğiz. Bir ördüm. Bir ikisini birlikte örüyorum. Devam ediyorum. Aynı işlemi öbür tarafta da yapacağım. Şişimde 3 ilmek kaldı. İkisini birlikte örüyorum. Bir tek örüyorum. Bu şişimde bir tek örüyorum. İkisini birlikte örüyorum.
Devam ediyorum. Şu iki kenarda eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Şu ortada yapmıyoruz. İki kenarda eksiltiyoruz. Burada da iki tane birlikte örüyorum. Bir tek örüyorum. Bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Devam ediyorum. Şuradaki şişlerimizde yine eksiltme yapacağız. Burada yine ikisini birlikte örüyorum. Bir tane tek örüp öbür şişeme geçiyorum. Burada da bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu işlemi şişlerde 8 birinde 8 birinde ilmek kalana kadar devam ediyorum. İki kenardan bir burada, bir bu şişte, bir bu şişte iki tane ilmek eksiltiyorum. İki tane de burada eksiltiyorum. Şöyle bakalım. Şurasını yapıyoruz şimdi patiğimizi, patik çorabımızı. Bunu böyle devam edelim. Şişlerde 8 ilmek kalana kadar. 8 birinde 8 birinde 16 ilmek kalacak şişlerimizde. Böyle devam ediyorum. Şişlerimde 8'er ilmek kaldı arkadaşlar. Kesiyorum ipimi. Burada artık ilmeklerimi iğneyle birbirine tutturuyorum arkadaşlar. Bu işlemi de böyle yapıyorum.
Bunu sonra içeriye çektireceğim arkadaşlar. Topuğu da böyle yaptım. Şimdi buradan ipi çözüp çıkarıyorum. İlmekleri tekrar şişlerime diziyorum. İlmekleri şişime dizdim. Şişlerime buradan tekrar ipi bağlıyorum. Şuralar aralık kalıyor arkadaşlar. Buradan ilmek çıkarıyorum. 3 tane ilmek çıkardım buradan.
Devam örüyorum gerisini. Bu tarafta da ilmek çıkartıyorum. Öbür tarafta 3 tane, burada 4 tane çıkarttım. Devam ediyorum. Buradaki ilmekleri düz olarak örüyorum bir şiş. Sonra lastiğe başlayacağım ikinci şişimde. Çorabımın burası lastik geliyordu arkadaşlar. O lastiği devam ediyorum. 3 tersinden bir düzünden, bu tarafı da artık öyle lastik başlıyorum. Şurada düz ördüm. 3 tane ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bu iki şişimi de böyle lastik yapıyorum. Çorabımı böyle devam edeceğim artık biraz arkadaşlar. Şöyle bir iki parmak enliliğinde, sonra da bir ters bir düz yaptım biraz ayakta iyi dursun diye. Böyle biraz örmeye devam edelim. Patik çoraplarımı bitirdim arkadaşlar. Böyle oldular. Şurayı siz istediğiniz kadar uzunlukta kısalıkta yapabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.